Bazı zaferler vardır, unutulmaz. otuz Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun. Merhaba değerli sanatseverler, Utku Erkmen'le Kitap Seyir'in yepyeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Öncelikle otuz Ağustos Zafer Bayramımızı en içten dileklerimle kutluyorum. Ve videonun gecikme sebebine geliyorum ki bu da zaten bildiğiniz ve daha önce de benim ısrarla üstüne basa basa söylediğim şey olan on ikinci sınıf üniversite senesi. O yüzden gecikiyor benim uğraşlarım yüzünden ama elimden geldiğince arayı kısa tutmaya çalışıyorum. Ne kadar sürçülisan ettikse affola diyorum. O yüzden baş, videoya başlamadan önce bizim sosyal medya kanallarımızı aktif bir şekilde takip ederseniz çok sevinirim. Instagram'da Utku Erkman ile Kitap Seyir iki R ile, WhatsApp'ta Utku Erkman ile Kitap Seyir ve podcast kanalımız ve geçen sene açtığımız podcast kanalımız Podi'de Utku Erkman ile Kitap Seyir veya Utku Erkman ile Kitap Seyir ve Kültürün Sesini Aç programları yürütmekteyim. O yüzden bu üç hesabı takip ederseniz, üstüne bir de abone olursanız, beğeni tuşuna basarsanız, bir de yorum yazarsanız çok sevinirim. O yüzden hazırsanız hemen başlayalım. Şu aralar hem filmiyle hem dizi projeleriyle kendisinden uzun uzun söz ettiren, zaten herkesin konuştuğu ve daha da üzerine projeler de eklenecek olan Yüzüklerin Efendisi. Ben dizisini izleme taraf, izlemek istemedim açıkçası. Onun da sebebi benim Yüzüklerin Efendisi evreni sevmem. Tamam, fanatiklik şekilde değil ama gerçekten güzel ve kendi çapında çok dolu ve zengin bir evren ve o yüzden çok seviyorum yani. Gerçekten çok seviyorum. Ama genelde bu tarz işlerde şöyle oluyor filmlerden sonra çıkan dizilerde. Öyle bir şekilde yapıyorlar ki yahu ben bu eser olmamış diyorsun. Hani eserlere tutarlı olmuş. Kendi çapında da bir tutarlı yok. O yüzden soğuyorsun veya işte ne bileyim hayal kırıklığına uğruyorsun. Mesela çok alakasız bir örnek. Çoğu kişi için muhtemelen Star Wars'un, ki ben de dahil büyük ihtimalle, Star Wars'un son üçlemesi bu şekildeydi yani. Tartışmasız şekilde. Ya neyse, uzay, uzay gemisinde at koşturdular yani. Hiç artık bunu konuşmak istemiyorum. Star Wars'un son üçlemesi o şekildeydi. O yüzden ne yalan söyleyeyim, ben dizinin soka-, sokağından bile geçmek istemedim. İşte buradan da şuna gelelim. Bu eser bir şekilde hayatınızda dokunmuş bir eser. Yani her kesimden, her yaştan insan bu eseri bir şekilde biliyor. Ve o şekilde karakterlerle etkileşim kuruyor ve gerçekten kültleş, zamana meydan okuyan kült bir eser. Yani Yüzüklerin Efendisi dediği zaman akarsular duruyor. Müthiş bir evren zaten. Ve yani kuşkusuz bu eserin derinliğinden sorduğu sorulardan en önemlisi de bence kitabın esas konusu güç meselesi. Gücün insana neler yaptırabileceği veya yaptıramayacağı olan bir mesele. Mesela yani bu tür meselelerde, derin meselelere mesela Ursula Le Guin'in eserlerinde çok rastlıyoruz. Özellikle Mülksüzler, Yer Deniz gibi kitaplarında.
Yani Ulusal Legende bence en az Tolkien kadar tanınması gereken bir yazar da hadi neyse onu da belki başka videoda anlatırız. Bu videoda Tolkien'den bahsedelim ve biraz da yüzükten bahsedelim. Evet, yüzük. Küçücük bir tek yüzük. Ama düşünelim, o yüzüğün altında neler var? O yüzük nereden çıktı? Yerin altından mı çıktı? Dipten mi çıktı? Kazarak mı çıktı? Gollum parmağından mı taktı? Ne oldu o yüzük? Nereden çıktı? Tolkien'in bu böyle bir yüzük fikri nereden aklına gelmiş olabilir? Kimse yazarın zihninden ne geçtiğini bilemez ama bazı tahminlerde bulunabiliriz pekala. Mesela bu yüzükle ilgili şöyle bir detay var. Gücün insanlara neler yaptırabileceği konusu zaten pek çok antik Yunan filozofunda ilgi konusu. Ve bunlardan bir tanesi Platon. Platon'u biz nereden tanıyoruz? Hocası Sokrates'i tüm dünyayı tanıtmasıyla tanıyoruz. Bir de ideal, idealar kuramıyla tanıyoruz. Mağara şeyiyle tanıyoruz. Mağara alegorisiyle tanıyoruz ve bu yüzük konusu Platon'un devlet kitabında geçen bir konu. Bu hikayede bir çoban dağların ve sarp yokuşlardan yorularak çıkarken bir de bakar ki bir anda tökezler, dönüp arkasına bakar ve gözlerine inanamaz. Niye? Çünkü bir devin parmağında altın bir yüzük var. Ve bu yüzük de takan kişiyi görünmezlik gücü vermekte. Şimdi Tol-, e, Platon şöyle düşünmüş. Bu yüzük insanın eline geçerse eğer insan ne yapar veya yani neler yapabilir? Bu konu üzerinde çok durmuş. Altını çizmem gereken nokta şu. Yüzüğün görünmezlik gücü vermesi ve uzun yaşam vaat etmesi. Aslında baktığımız zaman Yüzüklerin Efendisi'ndeki tek yüzükte bunların ikisi de var. Dolayısıyla bu akıllara acaba bu yüzük konusuna buradan mı esinlendiler diye akıllara bir soru işareti akıllarda bir soru işareti oluşmuyor değil. İşte bu efsane ismi Platon'un Gyges isimli bir efsanesi ve bu efsane de Devlet kitabında geçmekteymiş. İkinci sorumuz, eser nasıl yaratıldı? Her eser yazarından biraz izler taşıyabilir. Mesela aklıma gelen ilk örnek ilk roman örneklerinden biri. Don Quixote, yazarı Cervantes. bin beş yüz bin altı yüzlü yıllarda bir İnebahtı Deniz Savaşı oluyor ve Cervantes de bu savaşta İspanya adına asker olarak çarpışmış. Ve ondan sonra savaşta savaş esiri olarak düşmüş ve belli bir müddet Osmanlılar'da Cezayir'de bir savaş esiri olarak kalmış. Ve bundan sonra yaşadığı İspanya'ya geri döndükten sonra kitabında bu olaydan bahsetmiş mesela. İşte gördüğünüz gibi her yazarın eserinde illaki mutlaka bir yerde istese de istemese de kendi hayatından bazı kesitler mevcut oluyor. Tolkien'de de bu böyle. Tolkien bu dille niye yaratmış diye düşününce, evet, Tolkien bir dil bilim profesörü her şeyden önce. Çok saygın ve çok akademik çevrelerde biliniyordu. Oxford'da, Cambridge'de, her yerde.
Onun için dil bilimi bir meslek değil yani. Sadece bir meslek değil. Onun için dil bilimi bu tutku derecesinde bir takıntı. Eski ve orta dönem İngilizcesi hakkında çok yoğun bir bilgi sahibi. Tezleri ve araştırmaları çok ses getiriyor. Örneğin bin dokuz yüz otuz altı yılında Bu Wolf isimli tezi, umarım doğru söylemişimdir, çok ses getiriyor. Eğer bu Yüzüklerin Efendisi'ni yazmasaydı, evet yine tanınırdı Tolkien olarak. Ama çok daha kısıtlı ve akademik bir çevrede tanınırdı. Belki Profesör Doktor Tolkien diye makalelerine bakarlardı ama onun dışında edebiyat dünyasında çok bir ses e, tanınır mıydı bu eseri yazmasaydı bilemiyorum. Belki daha sınırlı bir çevrede tanırdı, tanınırdı. Dediğimiz eserde Yüzüklerin Efendisi'ni yazınca bir anda çok popüler bir isim haline geliyor. Ama zaten bu adam işini, işinde en iyilerden bir tanesi ve zaten tanınıyor. Sadece büyük kitlelere tan-, tanınma, büyük kitlelere tarafından tanınması bu eserle oluyor. Dediğim gibi evet, bu eseri yazmasaydı muhtemelen tanınacaktı. Yine ünlü olacaktı. Ama çok daha sınırlı bir çevreye, çok daha sınırlı bir çevrede ismi bilinecekti. Ve zaten bu araştırmacılığı da, detaycılığı da bir evren yaratma çabası da takdire şayan. Tolkien bu eseri yazarken her şeyi bu kafasında planlamıştı. En küçük, küçük ayrıntısına kadar. Ve bundan bir evren yaratacak. Nasıl bugün Marvel ve D C kendi sinematik evrenlerini oluşturmakla meşgul. İşte o zaman da Tolkien edebi evrenini kurmakla meşguldü. Nasıl bugün Marvel ve D C kuruyorsa. Kurduğu evrende Fin ve İskandinav mitlerinden çok yoğun etkilendi Tolkien. Fantastik şehir dağların üzerindeki Minas Tirith'e büyük ölçüde Tolkien'in profesörlük günlerine kadar dayanıyor oranın mimarisi. Bu şehir Oxford'daki Merton College binasından esinlenerek oluşturulmuş ve Shire, Shire kasabasında, Hobbitlerin yaşadığı Shire kasabasında Tolkien çocukluğunun geçtiği İngiliz kırsallarından etkilendiğini söyleyebiliriz. Ve buradan da Tolkien'in eserlerindeki doğa meselesine geçelim. Orta Dünya'nın doğası ve canlıları bildiğiniz gibi çok kadim, çok eskiye dayanıyor. Ve Tolkien'in eserlerinin doğa kendine verilen zararı çok acımasız ama zarara karşı çok güçlü ve bundan acımasız bir şekilde neredeyse intikam alabiliyor. Örneğin İki Kule filminde ve kitabını hatırlayın. Saruman'ın çevresindeki doğaya ve karşı duyarsızlığı ve tahribatına karşı bütün Entler birleşmiş ve o da doğayı korumuştu. Yani Tolkien'in eserlerinde doğa ayrı bir planda. Pek çok şeyi anlatması yüzünden akıllara bu eserin bir alegori olup olmayacağı gelebilir ama değil, alegori değil. Zaten yazarı da alegoriden hayatı boyunca nefret etmiş biri. Dolayısıyla bu eser alegorik falan olmadığını baştan zaten anlattıklarından görüyoruz. Onu bence alegorik bir eser yarattığı için değil, evrensel bir eser yarattığı için hatırlamamız ve anmamız çok daha yerinde olacaktır. Bu videodan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.